Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu muhteşem cumartesi günü mucizelerle birlikte geçiyordur. Evet, yirmi iki Temmuz e, Venüs Aslan'ın retrosunun başladığı bir hani gündeyiz. Sevgili Aslım'la birlikte Venüs retrosu üzerine sizlerle konuşalım. Etkileri neler olabilir bunlar üzerine konuşalım ve daha sonra da ondan sonra hani e, sizlerin de çok fazla vaktinizi almadan kısa kısa hani burçlar üzerine etkilerini söyleyelim dedik. Evet. Aslım da katılsın. Sonra hemen başlayalım. Merhabalar Eda'cığım. Selamlar, sevgiler. Aslında bugün bir canlı yayını vardı. İnanılmaz güzel geçti derken Aslım da geldi.
Ah,
Merhaba Aslı'cığım, nasılsın?
merhaba Altancığım. İyiyim, sen nasılsın?
Çok teşekkür ederim, ben diyeyim. Bu sabahki yani bu sabahki canlı yayında inanılmaz güzeldi. İnanılmaz parlıyordun.
Çok teşekkür ederim canım. Çok sağ ol.
Evet, şöyle biraz açımı düzelttikten sonra o zaman ben hemen bir girişle başlıyorum.
Tamam.
Ee, sevgili Venüs, yani, e, sevgili Venüs dün itibariyle e, dün itibariyle geri hareketini ondan sonra tamamlayarak bugün tamamıyla retro hareketine Aslan Burcu'nda gerçekleşiyor.
Hı hı.
Yani kısaca Venüs'ün temsil ettiği, e, kısaca Venüs'ün temsil ettiği iki temel konu üzerinde sizlerle yani duracağız. Para piyasaları, ekonomi ve ondan sonra bir diğer alanda ilişkiler, sevgili ve aşk üzerine bunlara olan etkilerini konuşacağız. Ee, aslında Venüs retrosu her on sekiz ayda bir gerçekleşiyordu sanırım, değil mi Aslı'cığım?
Evet, evet, evet Altancığım. Aslında alışık olduğumuz bir durum. Hani böyle retro geliyor diye bir böyle panik halinde e, oluyoruz hepimiz ama aslında endişe edecek bir şey yok. Çünkü alışkın olduğumuz bir durum. Çünkü her on sekiz ayda bir yaklaşık kırk günlük periyotlar içerisinde biz bu Venüs retrosunu yaşıyoruz, alışığız. En sonunda iki bin yirmi ikinin Ocak ayında Oğlak Burcu'nda gerçekleşen bir retro yaşamıştık. Şimdi de aynısını ama tabii ki biraz daha e, burçları farklı, öncü bir burçta olduğu için daha farklı etkilerle yaşayacağız ama Aslan Burcu'nda başlayacak ve Aslan Burcu'nda sona erecek bir Venüs retrosu yaşayacağız. Böyle bir geri hareketlilik olacak. Ama istersen hani korkmamamız gerekiyor ya.
Evet.
Neden? Çünkü hani Venüs retrosu tam olarak nedir? Kısaca bize özetleyebilir misin?
Tabii ki. E, hani tabii ki Venüs e, Venüs retrosunu kısaca özetleyecek olursak değerlerini bilmediklerini, değerlerini bilmediklerini veya daha önceki ondan sonra kaybettiklerini kaybolanları enerjisel olarak e, enerjisel olarak geri almak için hiç düşünmeden hareket etmesidir. Ve bunu yaparken de Aslı'cığım aslına bakarsan da gölge yanlarıyla da bunu yani çalışır. Öfkeli, hırslı, kıskanç, nefret dolu olabilirler. Bu yüzden dikkat, hani bu yüzden dikkat e, hani diyoruz. Aslına bakarken e, hani aslına bakarsan e, Aslı'cığım geçtiğimiz günlerde bir şey vardı, durağan haldeydi.
Hı hı.
Etkilerini de geçtiğimiz günlerde e, yaşadık.
Hissetmeye başladık. Evet evet. Çünkü şimdi normal periyodunda hareket ederken geriye doğru gidebilmesi için önce bir hız kesiyor. Hızını keserek bir e, station dediğimiz durağan bir pozisyona giriyor tekrar geri hareket edebilmek için. Aslında bu S pozisyonda bile bize Venüs Retrosu öncesi neler yaşatabileceğinin birkaç böyle göstergesini verdi. Ne oldu? Bir takım gelişmeler yaşadık. İşte bir sabah kalktık ki zam haberleriyle uyandık. Ee, işte ekonomik alanda hiç beklemediğimiz şekilde gelişmeler e, yaşandı. Bunları bir anda duyuverdik. Hayatımıza bomba gibi düştü. Maddi manevi bir takım e, konularda aslında sınayacak bizi. Yani sadece maddi değil manevi konularda da sınayacak. E, Venüs Retrosu'nu aslında bir de Altancığım yirmi iki Ağustos'ta Merkür Retrosu eşlik edecek. İkisi böyle kol kola girerek e, bu iki gezegenin e, sorumluluk alanları neyse e, buradaki değerlerimizle ilgili böyle bize yoğun ve zorlu bir sınamanın içerisinden geçirecek diyebiliriz.
Evet.
E, ama hı hı, lütfen.
Aslına bakarsan da Aslı'cığım, e, aslına bakarsan da Aslı'cığım Haziran ayından beri gökyüzünde bir takım ondan sonra zorlayıcı açılar oluşmaya başladı. Ve e, hani bu oluşan enerji ciddi şekilde hissediyoruz.
Hı hı.
Mesela insanların e, hani e, bunlar mesela insanların göründükleri gibi olmadıkları, bazı gizli arkadan çevrilen işlerin olacağını, biraz güven güven hissimizin daha doğrusu sıkıntıya girdiği bir dönem, hani bir dönem diyebiliriz. İş arkadaşlarımızın, ortağımızın aslında arkamızdan çevrilen işlerin duyabiliriz. Bugünün işleri içinde söz konusu olabilir, hayal kırıklıkları olabilir, eski ilişkileri tekrar etmek isteyebilirler. Bir anda kıymetlenebilirsin. Hiçbir şekilde ondan sonra hani mesela kişi senin telefonlarına dönmez.
Hı hı.
Bir, bir anda ondan sonra senden bir şeyler gittikten sonra onun geri tekrar sana dönmesi olabilir ki tabii o da ne derece sağlıklı olur bilemiyoruz. Ee, e, hani yani çark o kadar güzel dönüyor ki, sistem o kadar güzel ki e, hani ilişkilerde sorunlar olabilir. E, aynı zamanda da Venüs Retrosu'nda da e, evlilikler de ondan sonra gelin, görümce, kaynana, elti. Lütfen bu kadın figürlerine dikkat edelim. Tartışmamakta fayda var diyebiliyoruz.
Evet. Yani retroda değil, hiçbir zaman bu konulara aslında girmemek e, çok sağlıklı <laughs> olur.
<laughs> Değil mi aslında? En güzeli, en temizi.
Çok, çok ince konular. Aynen, aynen.
Onun dışında ilişkilere baktığımızda Altancığım e, nasıl olabiliriz biliyor musun? Böyle bir kuruntu, içimizi kemiren bir takım vesveseler oluşabilir. E, bunlar kafamızda dönebilir. İşte durup dururken deriz ki niye bu gömleği giydi şimdi bu adam? Yani bu göm bu parfümü niye sıktı? İşte ne gerek vardı gibilerinden, nereye gidiyor acaba? Gibi bir takım düşünceler böyle kafamızın içinde Venüs Retrosu'yla, Aslan Burcu'ndaki Venüs Retrosu'yla e, bu düşüncelere karşı koyamayabiliriz. Bunlar böyle kafamızda döner. Ama unutmayın ki bu his Venüs Retrosu'ndan dolayı e, sakin kalın. Hani kimsenin herhangi bir şey yaptığı yok. Zaten senin de bahsettiğin gibi arkadan gizli bir takım işler dönüyorsa onlar zaten ortaya çıkacak. Aslında onunla ilgili de gündemde yaşadığımız e, bir takım şeyler oldu. E, siyaset gündeminde biliyorsun. Orada bile etkisini göstermeye çok hızlı bir şekilde başladı.
Evet.
Sonrasında e, yine estetik ve güzellikle ilgili baktığımızda Altancığım diyoruz ki Venüs Retro'dayken e, bir takım işte estetik operasyonlar. Bunlardan e, biraz daha imtina edelim. Ya da işte çok fazla işte güzelliğimizle ilgili işlemlerde böyle radikal değişimlere e, karar vermemekte, bunları uygulamaya sokmamakta fayda var. Neden diye soracak olurlarsa, çünkü sonuçlar hani istediğimiz gibi olmayabilir. Biz çok beğendiğimiz bir şey isterken e, uygulamanın sonunda hiç istemediğimiz bir görüntü ortaya çıkabilir. Yeterince verimli olmaz. Bu da bizim e, mutsuzluk sebebi olur. Tekrar ya da başımıza iş açabilir. Buradan lütfen birazcık uzak duralım. Tabii ki güzelliğimize, bakımımıza da e, özen gösterelim bu arada. Bunları yapmayı da ihmal etmeyelim. Ama çok radikal değişimlerden, operasyonlardan kaçınmakta fayda var. E, bir etkisinde para piyasalarına olacağını söylemiştin.
Hı hı.
Para piyasaları ve ekonomik açıdan baktığımızda e, burada şimdi çok hızlı yükselişler gördük. Çok hızlı yukarı doğru bir yükseliş vardı. Şimdi Venüs Retrosu ile beraber burada bir takım böyle düşüş olacakmış gibi, aslında bu düşüş değil de bir hız kesme diyebiliriz. Ne oldu? Eskisi kadar hızlı bir yükseliş yaşanmıyor. Bir e, hız kesti diyebiliriz. E, burada ama yukarı yönlü hareket devam edecek. Özellikle altın ve döviz ilerleyen süreçte e, yükselmeye devam edecek. E, belki hani bu retroda böyle hafif aşağıya doğru o hız kesmeden kaynaklı oynamalar olabilir. E, buralarda belki herkese bir alım fırsatı sunabilir ama bir yatırım tavsiyesi değildir. E, ama genel olarak baktığımızda işin sonunda, günün sonunda Altancığım, ekonomik göstergelerin e, bize der ki lütfen paranızı koruyun, paranızı korumaya özen gösterin.
Hı hı.
Gereksiz olan hiçbir noktada e, paranızın harcamasını yapmayın diye gökyüzü bizi bu konuda uyarıyor.
Evet.
Bunun dışında da e, hani e, hani bunun dışında da başka tavsiyeler olarak Venüs'ümüzü aslına bakarsanız biraz hani çalıştırmamız lazım. Biraz ondan sonra konfor alanına da hani e, konfor alanına da taşımamız lazım. Peki bu retroda e, hani e, peki bu retroda neler yapabiliriz? Yani derseniz kadınlar önemli, çocuklar önemli. Onlardan lütfen yardımınızı esirgemeyin. Ee, hani çocuklu kadınlara e, hani maddi anlamda destek olabilirsiniz. Yani veyahut da onun konfor alanıyla alakalı bir takım iyileştirmelerde bulunabilirsiniz. Sokak hayvanları da aynı şekilde. Hele ki ondan sonra bu yani bunaltıcı sıcaklarda e, hani onları ihmal etmeyelim. Evlerimizin önüne bir kap su ve yani bir kap mama mutlaka koyalım. Alacağımız ve vereceğimiz varsa, yani hani maddi anlamda borcunuz varsa ödeyin. Eğer başkasının size borcu yani varsa bunu da alın yani lütfen. Bunları kapatmaya gayret edelim. Ee, hani bununla birlikte e, Aslı'cığım e, hani bununla birlikte sevgiyi ve değerlilik hissini arttırıcı davranışlar, ufak sürprizler olabilir, jestler olabilir, hediyeler olabilir. Yani ondan sonra bunların hepsi e, yani bunların hepsi ilişkilerimizi şey yapar, kuvvetlendirir. Sen biraz önce demiştin ya, sıktığın parfüm öyle mi böyle mi?
Hı hı.
Hani hani bunlar olumsuz yanları ama olumlu zamanda da hani sevdiğimizi alabileceğimiz en küçük bir hediye bile özellikle bu hassas dönemlerde ilişkimizi ondan sonra e, ilişkimizi kuvvetlendirecektir. Bununla birlikte enerjisi en, enerjisini yüksek tutan kıyafetler taşıyabilirsiniz. Renkli giysiler tavsiye edilir ama özellikle e, ama özellikle pembe tonları, beyaz, inci tozu gibi renkler üzerinizde olsun. Aynı şekilde Venüs yeşili de bununla birlikte. Yani bunun dışında başka ne yapabiliriz diye, diye soracak olursanız dans etmek, müzik dinlemek, yoga yapmak, sanatsal faaliyetlerle uğraşmak sizlere özellikle bu dönemde iyi gelecektir. Burçlara baktığımız zaman e, Aslı'cığım, Koç ve yükselen koçlarla hemen başlayalım istersen.
Başlayalım. Evet. Evet, tatile gitmek de iyi gelecekler arasındadır. Yapamayanlar varsa umarım herkese de nasip olur. Koç ve yükselen koçlara geçtiğimizde e, Altancığım, e, e, koçların böyle eski yetenekleri, eskiden belki edindikleri hobileri vardır ama yarım bırakmışlardır. Görüyoruz ki yeteneklerini, hobilerini hatırlamak isteyecekler. Bunlara geri dönüş yapacaklar. Eski ilişkileri varsa, hani sürümcemeli olan bir takım durumları varsa bunlardan özgürleşmek isteyecekler.
Yanı sıra sevdikleriyle çok daha keyifli zaman geçirme, işte sanatsal alanlarla ilgilenmek, onlar için buralarda uğraşmak çok güzel olacaktır. Bu retro onlara burayla ilgili şanslar sunuyor. Ama dikkat etmeleri gereken noktaya baktığımızda ise işte borsa, kripto, bir takım hani böyle getirisi olan e, noktalarda bu, bu tarz harcamalara lütfen dikkat etsinler. Buradan kazançlarla ilgili e, sıkıntı oluşabilir.
Evet.
Boğa ve yükselen boğalar.
Baktığımız zaman da eskiye dair bir temizlik retrosu diyebiliriz. Boğa ve yükselen boğalar için. Eski eşyalardan ve kıyafetlerden arınmak olabilir. Ayrıca bunları yaparken ondan sonra maziye giderek ruhunuza iyi gelecektir. Yani mesela hani eski bir şeyde hani atarken hani onun anısını hatırlayabilirsiniz.
Hı hı.
Ev değiştirmek olabilir. Yeni, yeni dekorasyon yapmak, yuva kırmak, yuva kurmak gibi konular gündeminizde ve hayatınızda olabilir. İkizler ve yükselen ikizler.
E, ikizlere baktığımızda ikizler onlara iyi gelmeyen ne varsa onlardan arınabilme derdindeler bu retroda ve bunu yapacaklar. E, kendi sakladıkları olabilir ya da onlardan gizlenen, saklanan konular olabilir. Bunlar bu retro sürecinde su yüzüne çıkacak. E, konuşulmayanları konuşacaklar. Daha önce cesaret edemediklerini konuşabilecekler ikizler burçları. Yakın çevresi, kardeşleri ya da kuzenleriyle ilgili gündemler söz konusu olabilir hayatlarında. Onun dışında ticaret, sosyal medya, reklam alanlarında, bu alanlarda İkizler Burcu güçlenecekler ve daha önce bu alanlara yatırımlar yaptılarsa, emek verdilerse bunların karşılığında alacakları bir süreç içerisinde İkizler Burcu. Sırada yengeç ve yükselen yengeçler.
Sevgili yengeçlere baktığımız zaman da Aslı'cığım borç alacak verecek gibi konuları ondan sonra bu retroda kendi gündemlerinde olabilir. Alma verge, alma verme dengesini sağlamanız, harcamanızı düzenlemeniz sizin için faydalı olacak, sizin için faydalı olacaktır. Size sunulan maddi ve manevi yardımları almayı lütfen kabul edin. Arkadaşlıklarınız ve sosyal çevreniz kendinize verdiğiniz değeri hatırlamaya yardımcı olacak. Hayır diyebilmek bu süreçte önemli olacak. Çevreniz lütfen sevgili yengeçler, çevrenizde size denk olan kişilerle birlikte olursanız bu yani retroda olumlu bir şekilde geçer.
Güzel. Aslan ve yükselen aslanlara bakıyoruz Altan. Onları neler bekliyor Venüs Retrosu'nda?
Eğer e, hani aslanlar onları kendileriyle kıyaslayanlar varsa e, bu sayede aslanlar zaten biliyoruz ki burada gerçekleşecek, onların evinde gerçekleşecek, onların görüntüsünde gerçekleşecek, onların egosunda gerçekleşecek. Burada e, siz eğer kendinizi bir aslanla kıyaslarsanız bu aslan burcunun kendine olan güvenini daha da arttıracaksınız. Çünkü e, kendi güzelliklerini daha çok görebilecekler böylece. E, ne olabilir? Yine dış görüntüsüyle ilgili. Kendi görünümünü değiştirmeye çalışabilir, yenilikler yapabilir. Çok ilham dolu olabilir bu süreçte e, aslan burçları. E, yetenekleri, yani bu yeteneklerle yeni kazanç yolları kendilerine edinebilirler. Bunlar gündeme gelebilir. E, ve kalplerinin seslerini dinlesinler. E, bununla birlikte de yine karmik bir takım e, kilitler çözülüyor. Yani yaşadıkları böyle sürüncemeli, gitgelli bir ilişki varsa aslında burada karmik bir süreç içerisindeler ve bunlar çözülecek, çözüme kavuşacak. E, kendisiyle, e, kendisine denk işlerle, kişilerle zaman geçirip e, güzel aslında bir kapı aralıyor diyebiliriz aslan burçları kendilerine.
Evet. Sefiye iki bin bir Güneşim Aslan, e, hani, e, Güneşim Aslan etki alırım yani değil mi? Tabii ki etki alırsınız. Ama e, e, ama burç yorumlarını e, yani burç yorumlarını dinlerken öncelikli olarak yükselen burcunuz, ondan sonra güneş burcunuzu dinlemenizde fayda var. Başaklardayız sanırım.
Evet, Başaklardayız Altancığım.
Başaklar yükselen başaklara baktığımız zaman çalışmalarını ve emeklerinin karşılığını alabilecekleri bir retro dönemi, geçmiş hak edişlerini bir bir elde edecekler. Başaklar için, e, hani Başaklar için Aslı'cığım şunu diyebiliriz. Rüyalar onlar için çok önemli şeyler anlatıyor olabilir. Rüyalarına dikkat etsinler. İçsel dünyanızın rehberliğinde manevi yönünüzü güçlendirecek. E, yani manevi yönlerinizi güçlendirebileceğiniz bir zamanlardasınız. E, hayatınızda gizli kalmış alanlarda aydınlanırken değer vermeniz gerekenleri daha iyi seçiyor olacaksınız. Terazi ve yükselen teraziler.
Terazilere baktığımızda aslında teraziler böyle çok hırpalandılar. Şimdi de şunun zamanı, kendilerinin ne kadar kıymetli olduğunu hissedecekleri bir retro süreci. Tamamen kendilerine dönüyorlar. Böyle e, kimse için hani öyle kararlar alacaklar ki kimse için diyecek yürüdüğüm yoldan, kurduğum hayallerden vazgeçmeyeceğim. Bunu fark edecek. Kimse için herhangi bir şey yapmayacak. Tamamen kendisi için kendine iyi gelecek e, alanları seçecek. Kendine iyi gelecek arkadaşları seçecek. Kendisine iyi gelecek sosyal ortamlar, topluluklar ya da eğlence faaliyetlerinde bulunmak isteyecek. Varsa sevgilileri bununla güzel, burada bunlarla birlikte güzel vakit geçirmek isteyecekler. E, unutmasınlar.
Çok değerliler ve biricikler. Bütün burçlar olduğu gibi terazilerde kendilerini yıpratmamak için çaba sarf edecekler. Akrep.
Ve yükselen akreplere baktığımız zaman da toplumsal statü, e, toplumsal statü ve e, kariyeriyle ilgili uzun zamandır bekledikleri hak edişlerini alabileceği bir retro dönemi diyebiliriz. İlişkilerinde, ortaklarında uyumlu ve objektif olduğunu görebiliriz. E, ve yani hani objektif olmaları bunlara olumlu şekilde yani yansıyacak. Kendilerini aslında daha güçlü e, hissedecekler.
Hı hı.
Akreplerin tek rakibi, e, akreplerin tek rakibi kendileri. Yeni işbirlikleri olabilir, tanışmalar ve teklifler sayesinde yükselecekler. Aile, evlilik, çocuk, taşınma, terfi gibi gündemler yaşayacaklar ve aynı zamanda bu konularla alakalı da yenilikler yaşayabilirler. Yay ve yükselen yaylar. Hadi bakalım son burçlarımıza geliyoruz.
Az kaldı. Aynen öyle. Yaylara baktığımızda yaylarda aslında şey diyebiliriz. Akılları yapamadıklarında kaldı ve böylece retro ile beraber onlara geri dönebildi. Bunlar ne olabilir? Uf, ufuklarını genişletmek isteyebilirler. Bunun için de daha önce yarım bıraktıkları eğitimler olabilir. Almadıkları eğitimler olabilir. Akademik kariyerleri olabilir. Yolculuklar, keşifler, bunları yapabilecekleri bir dönem içerisinde yaylarda. Yurt dışı ile ilgili bağlantılı işler yapabilirler. Bunlarla ilgili bir takım gelişmeler söz konusu olabilir. Ee, böyle daha uzaklara taşınma, kendi bulunduğu topraklar değil ama onun dışında bir takım yerlere taşınma olasılığı olabilir. Uluslararası ticarette ilgilenenler varsa bunlarla ilgili bir takım güzel gelişmeler yaşayabilir. Farklı kültürler, felsefeler ve yayları heyecanlandıracak deneyimler ve özellikle de gezebilecekleri tatiller gündemlerinde olabilir yay burçları için. Ve bununla birlikte hani yurt dışı konuları diyoruz, yabancı konular diyoruz. Her ne kadar bunlarla ilgili gelişimler yaşansa da burada yaşanacak ufak tefek aksaklıklar olabilir. Canlarını sıkmasınlar. Bunlar onların hayrına olabilecek şeyler. Sonuç olarak bir pürüz oluşmayacak diyebiliriz. Oğlak ve yükselen oğlaklar.
Sevgili oğlaklara baktığım zaman Aslı'cığım maddi kaynaklarını ve ondan sonra kendi finansal kendi finansal değerlerini alma verme dengesini doğru kurmaları gerekecek bu retro döneminde. Hesap kitap işlerini doğru yapıp ona göre adımlar atmalarında fayda var. Riskli yatırımlar, bankacılık işleri, kredi ve borçlarda çok daha dikkatli davransınlar. Kendilerine güvenerek, kendilerine güvenerek fikirlerini ve hayallerini hayata geçirebilmek için destekliyor olacak. Ama bereketini arttırmak için mutlaka paylaşımcı olmayı seçsinler diyebiliriz.
Hı hı.
Kova ve yükselen kovaya geldiğimizde bakalım bizi neler bekliyor. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilik, evlilik teklifleri ya da varsa bir ilişkiniz bunun bir üst seviyeye taşımanızı destekleyecek bir retro dönemindesiniz sevgili kovalar. Bu konularda yaşayacağınız kadersel bir takım etkiler var. Ee, hani çok mantık insanıyız. Çok fazla mantığınızla düşünebilirsiniz. Aslında yaşadığınız şeylerle ilgili lütfen mantık geliştirmeden sadece akışa teslim olarak yaşamanız gerektiğini söyleyebiliriz. Çünkü yaşamanız gereken bir takım karmik oluşlu, oluşumlar söz konusu şu anda hayatlarınızda. Ee, sizlerin de ilahi düzende e, hak edişleriniz varsa, emek verdiğiniz şeyler varsa bunlarla ilgili e, güzel geri dönüşlerini, hak edişlerinizi alacağınız bir süreçtesiniz.
İnşallah alırız Aslı'cığım. Sen de kovasın, ben de kovayım. <laughs>
Yani hani biz baktık bunlara, alacağız gibi duruyor. <laughs> Hayırlısı.
Hadi bakalım ve son burcumuza geldik. Balık ve yükselen balıklara baktığımız zaman hayat akışı, e, hayat akışı, çalışma alanları, emek verdiği konularla ilgili hak edişler olacağı bir retro dönemi hani diyebiliriz. Emek verdiği, çabaladığı, ürettiği, kendilerine katacağı güzelliklere artık hazırlar. Kendinize adayıp tüm beklentilerinizi karşılaşmaya çalıştığınız kim varsa, hangi iş varsa bunların hepsinden kurtulacaksınız. İş yaşamınızda, iş yaşamınızda sizinle yarışanlar sayesinde kendi kıymetinizi anlayacaksınız. Güzel kararlar ve gelişmeler retro bitişinde yeni bir hayat akışınız olacak. Yani Aslı'cığım aslında hani hep retroda hani diyorlar ya şöyle olacak, böyle olacak, aman şöyle yapmayın, böyle hani yapmayın her ne kadar denilse de burç burç baktığımız zaman aslında bakarsan bize katmış olduğu, bize katmış olduğu çok fazla olumluluklar var. Ama burada zaten neye dikkat edeceğiz? Yayının da en başında söylediğimiz gibi ilişkilere dikkat edeceğiz. Yaşamış olduğu ilişkilerinizi lütfen onurlandırmayı unutmayın. Aynı zamanda da maddiyata da dikkat edeceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle. Aslında şöyle bir retro gibi gözüküyor baktığımızda genel olarak. Kim ne ektiyse onu biçecek sanki. Yani hep böyle e, geçmişteki hak edişlerimizi sanki iyi yaptıysak, iyiyi kötü yaptıysak da onun karşılığını bize verecek bir retro enerjisi gibi duruyor. Öyle görünüyor.
Evet. Yani zaten hani gökyüzüne de baktığımız zaman bu ara hani öyle bir muazzam çalışma var ki geç yani hani yani genel olarak baktığımız zaman bugüne kadar işte hani o tohumları ektiğimiz e, sabırla ondan sonra hani suladığımız her ne varsa onlarla alakalı çok ciddi ondan sonra geri dönüşler ve hak edişler var diyeyim.
Evet.
Yayında fazla unut şey yapmayayım.
Uzatmayalım.
Evet.
Yani çünkü malum ikimizin de çenesi açılırsa sabaha kadar gideriz. <laughs>
Aynen öyle. Hiç konuşmamışçasına konuşuruz.
Eklemek istediğim şey var mı Aslı'cığım?
Ee, güzel bir hafta sonu diliyorum herkese. Retrolardan korkmasın kimse. Sadece ne anlatmak istediğini anlarsak, temkinli davranırsak, duygularımızda nasıl değişimler yaratacağını bilirsek daha az hasarlı atlatabiliriz. O kadar. Senin söylediklerini dikkate alsınlar Venüs Retrosu ile ilgili.
O zaman kendinize çok iyi bakın. Çok güzel bir cumartesi akşamı olsun.
Sevgiyle kalın.
Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.